İyi akşamlar diliyorum. En son Los Angeles'ta kültür merkezinin kiralanması olayında kalmıştık. Bugün Türk öğretmenlerince açılan özel bir okulu ziyaret için Amerika'nın Oklahoma şehrindeyiz. Bu okul çevresinde güzel bir isim yapmış. Okulun başarısı diğer eyaletler tarafından da biliniyor. Okulda görev yapan bir öğretmen arkadaşımız anlattı. Bir gün bir öğrencim bana geldi. Öğretmenim, sizinle görüşmek istiyorum dedi. Buyurun dedim. Önce ayakta görüştük. Öğretmenim, bir şey dikkatimi çekiyor. Sizin gibi Türk Müslüman olan diğer öğretmenlerin tuvaletten çıktıktan sonra saç ve alınları, yüzleri ıslak oluyor. Orada banyo mu yapıyorsunuz? Yorgun görünürken sanki tuvaletten bir enerji alarak çıkıyorsunuz. Bunun sebebi nedir diye sordu. Ben de gülerek gel bakalım dedim. Öğrencimle bir kenara oturduk. Hristiyanlıkta olduğu gibi Müslümanlığın da kendine özgü kuralları vardır dedim. İmanın ve İslam'ın şartlarını sıraladım. Namaz ve abdest üzerinde durdum. Öğrencim verdiğim bilgilerden dolayı çok memnun oldu. Bana teşekkür etti. Ayrıldık. Değerli dostlar, görüldüğü gibi öğrenci öğretmenini çok yakından izliyor ve takip ediyor. Her hareketini görüyor. Bunları kendine göre değerlendiriyor. Zihnine takılan her soruyu da öğretmenine soruyor. Öğretmenin öğrencisinin sorduğu her soruyu cevap vermesi, o yakınlığı ve sıcaklığı göstermesi öğretmen-öğrenci ilişkilerini olumlu yönden etkiliyor. Öğretmen, bizim de öyle oldu hocam dedi. Bu öğrencimle olan ilişkilerimiz daha da arttı. Bu öğrencimle ve arkadaşlarıyla zaman zaman kafeteryada, pastanede, parkta bir araya gelip sohbet ettiğimiz, konuştuğumuz oldu. Arkadaşlığımızı ve dostluğumuzu ve dozunu artırdık dedi. Ve ilave etti. Hocam, bildiğiniz gibi bu davranış sadece bana ait değil. Bana özgü bir davranış değil. Okuldaki diğer öğretmen arkadaşlarımız da aynı davranışları, aynı hareketleri sergiliyorlar.
Değerli kardeşlerim bunları yapıyorlar. Zaten böylesi öğretmenler ve arkadaşlar sayesinde eğitim adına dünyanın pek çok ülkesinde iyi şeyler öğrenip güzel şeyler yapan insanlar olmaya çalıştık değil mi diye sözlerini tamamladı. Değerli dostlar, Allah nasip ederse bundan sonraki birlikteliğimizde bizim öğretmen arkadaşlarımızın açtığı okullarda okuyan öğrencilerin <coughs> insan kaynaklarını irdeleyeceğiz gelecek sohbetimizde. Hayırlı akşamlar diliyorum.